Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Megane 4 arkadaşlar. 2017 model 1.2 TC Touch Chrome, çok özel bir paket. Hadi gelin hep beraber aracımızın dış tasarımının incelemesine başlayalım. Aracımızın dış tasarımı aslında arkadan bir tık hani çok belli oluyor. Megane 4 sedanla falan gene hem önü zaten birebir aynı. Arka tasarımda da gene stop ve bu Megane yazımız falan gene aynı bagajda. Tek farkımız birisinin sedan, birisinin hatchback olması. Arka tasarımdan başlayacak olursak Megane Touch Chrome bizde logonun ortasına konuşlandırılmış bir geri görüş kameramız ve altında Megane yazımız var. Bu gördüğünüz gibi yeni nesil TC motorların ibaresini de Megane gene burada yer vermiş. Stoplarımız oldukça güzel. Böyle yeni 4 serisindeki gibi ince uzun çizgilerle çok güzel bir stop yapılmış. Gördüğünüz gibi aracımızın geri görüş kamerası ve arkada park sensörlerimiz gene mevcut arkadaşlar. Buradan fabrikadan çıkışta kendisi gelen bir spoiler gibi bir şeyimiz var. Bu da gerçekten arabanın hani kaslı Megane 3 kupesini andıran çok da güzel bir tasarıma sahip gerçekten. Gördüğünüz gibi Touch Chrome'a özel burada bir Touch Chrome yazımız ve de jantlarımız krom olarak geliyor. Arkalarımız disk, önlerimiz disk arkadaşlar. Fren konusunda arabanın gerçekten çok iyi olduğunu size söylemek isterim. Arabamızda 205 50 17 inçlik çok da güzel yakışıklı krom jantlarımız var. 17 inç normal taç paketlerinde Megane'ın 16 inç geliyor. Ama Touch Chrome özel 17 inç çok da güzel bir güzel jantları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapılarda falan gene gri renkli çıtalarımız ve kapının üstündeki grilerimiz arabaya ayrı bir hava katmış. Arabamızın anahtarını gösterecek olursak gördüğünüz gibi burada da bir nikelaj kaplı anahtar, arkası beyaz, arabamızın renginde geliyor. Buralarımızda gene gördüğünüz gibi nikelaj kaplı arkadaşlar. Kapı kolunun da üst kısmı nikelajla kaplı. Arabamızın yandan görüntüsünü size şöyle göstereyim. Kusura bakmayın, arabamız biraz pis. Ankara hava şartları malum. Gördüğünüz gibi az önce özelliği anlattım. Araba mesela anahtarı cebinizde. Böyle yapınca kapıları kendisi açıyor arkadaşlar. Kapatıp uzaklaşınca ise kendisi otomatikman gördüğünüz gibi arabayı kilitliyor. Yan aynalarımız piyano bilek kaplı. Gene Touch Chrome özel detaylardan birisi de bu arkadaşlar. Ve burada bir limited yazımız var. Gördüğünüz gibi arabamız limited olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Arabamızın ön kısmına girecek olursak Megane Sedan'la neredeyse hiçbir farkı yok arabanın. Megane Sedan'la taş paketiyle önde sadece bizim farlarımız, gündüz ledlerimiz mevcut ve de led farlarımız mevcut arkadaşlar. Megane'ın taş paketinde bu farlarımız tamamen halojen geliyor. Gördüğünüz gibi önde herhangi bir park sensörümüz mevcut değil. Sis farlarımız gene mevcut ve şuradan da fabrikadan çıkışta bir lip gibi plastik aksam var. Bu da gerçekten arabanın önden görünümüne ayrı bir hava katmış. Kaputtaki çizgiler ayrı bir sportiflik ve kaputu gerçekten çok güzel göstermiş arkadaşlar. Arabamızın yan tasarımı da zaten böyle. Açıkçası dışında anlatılacak çok da bir şey yok. Klasik Megane gibi Touch Chrome'da olmasa gerçekten dışında bahsedebilecek çok az sayılı şey var. Touch Chrome'a özel gelen şeyler bir Touch Chrome yazımız, çelik jantlarımız ve de tamamen LED Farlarımız mevcut. Bakın kapımızı da açalım şöyle. Arabamızın iç kısmına yavaştan geçelim. Megane'ın iç kısmı ise oldukça güzel, sade, hoş bir tasarıma sahip. Gördüğünüz gibi burada krom kaplı detaylar. Buralar tamamen kumaş kaplı. Buralar yumuşak kaplı. Yumuşak plastik gerçekten güzel olmuş burada. Ama arkada aynı şey mevcut değil arkadaşlar. Arkası biraz buraları sert plastik. Buralarımız gene kumaş kaplı ve de buraya tam bir adet su şişesi sığabiliyor. Ama buralarımız sert kaplı. Arabamızda ise manuel ayarlanabilir. Gördüğünüz gibi aşağı yükseklik ve baldır ayarımız mevcut. Direksiyonumuz falan oldukça sportif, oldukça güzel. Tam böyle ovalimsi, tam ele oturan deri direksiyonumuz var. Logomuz ise gene oldukça güzel bir şekilde tasarlanmış ve konuşlandırılmış. Arabamızda hayalet ekran yok. Tamamen analog bir gösterge var arkadaşlar. Bu analog göstergenin ayarlarını da buradaki tuştan gördüğünüz gibi yapabiliyoruz. Kalan yakıtı, ortalama yakıt tüketimini falan buradan görebiliyoruz. Gene Megane'ın Touch paketinden ekstra olarak arabamızda dokunmatik ekranımız mevcut. Megane'ın Touch paketlerinde burada gördüğünüz gibi herhangi bir ekran gelmiyor arkadaşlar. Normal standart küçük bir ekran. Hani dokunmatik falan olmayan, sadece radyo şeyini falan gösteren bir ekranımız mevcut. Buralara gelecek olursak plastik kalitesi gerçekten Volkswagen Golf ile aynı sayılabilir derecede. Buralarda da gene yumuşak plastik kullanılmış. Otomatik kararan dikiz aynamız yok maalesef. Dikiz aynamızın kararıklığını manuel böyle gördüğünüz gibi arkadaki şeyle ayarlayabiliyoruz. Buralara gelecek olursak buralarda gene bir aydınlatmamız yok arkadaşlar. Olsa çok da güzel olabilirmiş. Buradaki aydınlatmalar da gene modern bir tasarlanmış. Aydınlatmasının da oldukça iyi olduğunu size söylemek isterim. Burada da airbag uyarı, emniyet kemeri uyarı sistemimiz mevcut. Şimdi gelelim buradaki detaylara. Hava menfezlerimizde gene gördüğünüz gibi nikelaj kaplı gümüş çıtalar ve arkasında da siyah plastik kullanılmış. Bu da arabaya ayrı bir hava katmış. Buradan da far derecesini ayarlayabiliyoruz. Gene gördüğünüz gibi buradan da yükseklik, alçaklık, derinlik ayarımız mevcut arkadaşlar. Arabamız 6 ileri manuel şanzımana sahip bir araba. Bunların hepsini iç tasarımını anlattıktan sonra detaylı olarak bahsedeceğim. Burada iki adet bardaklığımız ve ayarlanabilir kol dayamamız mevcut. Kol dayamayı böyle ayarlayabiliyoruz. Bunun arkasında ise böyle yatırdıktan sonra bir tuşumuz var. Tuşa basınca da buranın içini açabiliyoruz arkadaşlar. Bunun da gene hissiyatı kumaş kaplı, güzel. Koltuklarımıza gelecek olursak gerçekten böyle M4 Competition'daki <laughs> koltuğu anımsattı bana bu biraz. Buralarımız tamamen deri kaplı ve de hani baldırı sarması, şöyle gördüğünüz gibi sırtı sarması, içine alması, sırtı hani gerçekten konfora çok büyük de güzellik sağlıyor bu arabamızın. Yine gördüğünüz gibi kafa kısmı da oldukça yumuşak arkadaşlar. Egea'daki mesela zınk gibi çok sert. O açıkçası biraz konforu oldukça düşürüyordu. Gördüğünüz gibi torpidomuz oldukça geniş, büyük bir torpidoya sahip arkadaşlar. Buralarımızda sert plastik kullanılmış. Zaten C segmenti bir arabanın şurası yumuşak plastik olması ve kapıların üstünün plastik, yumuşak plastik olması yeterli bir özellik. Gelin kapımızı kapatalım. Biraz da bu iç ekranlardan, direksiyonumuzun arkasındaki tuşlardan ve bu ekranda neler yapabiliyoruz bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar önümüzde 250 km hızlık bir hız kadranı ve 7000 devirlik bir devir saatimiz mevcut. Bunun yanında da yakıtla harareti görebiliyoruz arkadaşlar.
Dediğim gibi buradaki tuşlardan hız sabitlemeyi ayarlayabiliyoruz. Şuradaki tuşlardan hız sabitlemeyi arttırıp azaltabiliyoruz. Buradaki tuşlardan ise radyo kanalı değiştirme vesaire. Gördüğünüz gibi şuradaki yol bilgisayarını gösterebiliyor. Burada da sesli komut özelliğimiz var. Bu tuşa basınca arabada mesela radyo istiyorsanız radyo deyip bu sesli komut da buradan size algılayabiliyor. Bu da güzel bir özellik. Start stop tuşumuz, silecek tuşumuz ve de radyo kanallarını ayarlayabilmek tuş da gene burada mevcut arkadaşlar. Buralarımızda gene yumuşak kaplı, lakin bu alt taraf biraz sert kaplı. Olsun, yapacak bir şey yok. Gene de oldukça arabanın trim sesinin hiç olmadığını neredeyse söylemek istiyorum size. Megane'lardan aşina olduğumuz, yalnız bu 0 Megane ikonlarda değişen şu klima dijital göstergeleri ve hani butonları Megane'da değişti yeni biliyorsunuz. Ama bu da çok uzun süredir kullanılıyordu. Bu arabamız 2017 model olduğu için gene bu klima ayarları mevcut. Oldukça sade, ayarlanabilir derecede. Bakın mesela start stop tuşuna bir kez bastığımızda şu an arabamız yarım kontak aldı. Ve de şuradaki bunları da gene elle manuel ayarlayabiliyoruz derecesini. Bu da oldukça gene premium hissi katıyor arabaya. Hani ısıtması falan soğutması gayet iyi arkadaşlar. Buradaki tuşumuzdan ekranı tamamen kapatabiliyoruz. Uzun yolculuklar için geçerli. Buradan da gene ayarlı gördüğünüz gibi arabanın iç karşılama sesidir, dıştan karşılamasıdır. İşte geri viteste arka sileceğin çalışıp çalışmamasını falan buradan ayarlıyoruz. Bu tuşumuzda da gene ekran ayarlarını yapabiliyoruz. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Böyle görünce de tarih ve saati bize gösteriyor. Buradan ana menüye gelecek olursak hani geçişleri falan da gene gayet iyi söylemek istiyorum size. Araçtan açıkçası aracın çok bir ayarını yapamıyoruz. Lastik basıncını, park ayarını ve yol bilgisayarını gene görebiliyoruz. Telefondan Apple CarPlay'imiz mevcut arabamızda. Ayrıyetten navigasyonumuz mevcut. Bunlar da gerçekten güzel özellikler arkadaşlar. Navigasyon ve gördüğünüz gibi uydudan da gene görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da oldukça güzel bir özellik açıkçası. Megane'ın bu ekranı oldukça sade, güzel, hoş tasarlanmış. Hani tam amacına uygun hizmet ediyor bence. Hani belki ben ikon paketlerdeki gibi sport moddur falan olsun isterdim. Hani biraz da oynayışlı olsaydı şu ekran gerçekten tadından yenmezdi. Aracımızda bir eko modumuz mevcut. Bu eko moda basınca şurada bir ışık yanıyor görüyorsunuz. Bu da eko mod şehir içinde biraz yakıt tüketimini düşürmek için açıkçası işe yaradığını size söylemek istiyorum. Aracımız manuel. Gördüğünüz gibi 6 ileri manuel bir şanzımana sahip. Gene şu Egea'lardan aşina olduğumuz gördüğünüz gibi şöyle basınca geçiyor. Bu da gerçekten güzel. Hemen de geri görüş kameramız yanıyor zaten. Burada iki adet USB girişimiz ve çakmaklığımız mevcut. Herhangi bir kablosuz şarj özelliğimiz yok arkadaşlar. Olsaydı belki daha güzel olabilirdi gene. Hani ben de biraz <laughs> gerçekten C segmenti bir arabaya göre oldukça çok özellik istiyorum. Ama hani Megane gerçekten çok premium hissettirmiş şu konsolu falan. Hani yumuşaklık kalitesi, koltuk konforu falan açıkçası gayet iyi arabanın. Hani insan daha çok şeyler istiyor o yüzden. Ama hani taçla taç krom arasında da gerçekten bu ekran farkı, jant farkı, gördüğünüz gibi far tasarımı, far farkı gerçekten bunlar da önemli detaylar açıkçası.
Buradan da gene hız sabitleme, hız limitleme işini buradan yapabiliyoruz. El frenimizde manuel el freni var arkadaşlar. Kol dayamayı göstermiştim. İki adet bardaklığımız da gene mevcut. Ve Megane'ın ön tasarımı da hani açıkçası böyle güzel, hoş, sade tasarlanmış bir far tasarımına, iç tasarıma sahip arkadaşlar. Gelin bakın arabayı frene basıyoruz. Arabamız şu an çalıştı arkadaşlar. Hani gel sesi içeriye motor sesini çok azalıyor. Gördüğünüz gibi. Hani şu iç tasarımı falan gayet güzel. Şu direksiyona ele oturması falan gerçekten gayet güzel. Gelin bakın dış tasarımını size kaputun yanına gideyim ve de motor sesini dinleteyim. 1-2 benzinli motorun sesi gerçekten kaputtan dışarıya çok az geliyor. Hani hiç duyulmaz, hiç rahatsız etmiyor. Kabine asla ses almıyor arkadaşlar. Gene farlarımızı da şöyle göstereyim. Tamamen led, gündüz ledlerimiz ve aydınlatmalarımız da gene tamamen led arkadaşlar. Hadi gelin hep beraber Megane arkasında bize neler sunuyor bunları görelim. Megane'ın arkasında şoför 1.80 boyunda bir kişi ayarlandığına göre gene de arkada bir karıştan fazla <laughs> bacak mesafesi mevcut arkadaşlar. Koltuklarımızın arkası tamamen deri ve oldukça güzel. Hani kaliteli bir deri kullanılmış ve de gene saklama gözlerimiz de mevcut. Gördüğünüz gibi burada iki adet havalandırma menfezimiz var. Bunları açıp kapatabiliyoruz ve altta da gene gördüğünüz gibi çakmaklığımız mevcut arkadaşlar. Baş mesafesine gelecek olursak baş mesafesi de oldukça iyi. Hani asla rahatsız etmez. Yalnız buraya 1.75'in üstü 1.80 kişiler oturunca orta kısma açıkçası arka görüşün biraz daraldığını size söylemek istiyorum. Megane'ın ön tasarımı da arkadan bu şekil oldukça sportif ve hoş duruyor arkadaşlar. Burada da gene aydınlatmalarımız hem önde hem arkada olmak üzere mevcut. Megane'ın da arka tasarımı böyle. Kol dayamamız bulunmuyor. Isofix bağlantılarımız falan var. Gene gördüğünüz gibi kapılarda krom detaylar, 4 cam otomatiğimiz mevcut. Lakin buralar sert plastik ama şuradan biraz kurtarıyor. Buraları kumaş, asla rahatsız etmiyor arkadaşlar. Megane'ın arkasında bu şekilde. Bakın arka stoplanmalarımız da gene oldukça güzel, heybetli. Megane 3'ü andıran arka tasarımımız mevcut. Gelin hep beraber arkayı kapatalım. Çünkü anahtar içeride bırakmadım. Anahtar cebimde olduğu için uyarı vermişti. Megane'ın bagajına bakacak olursak şurada gördüğünüz tuştan bagajımızı böyle kendimiz açabiliyoruz. Gene amortisörlü bagajımız mevcut arkadaşlar. Şurada iki adet kapatmak için göz koymuş Megane mühendisleri. Bagajımız oldukça güzel. Her yeri kaplı, aydınlatmalarımız ve askılığımız mevcut. Gördüğünüz gibi buralar falan da hep kaplı. Yani oldukça güzel, rahatsız etmeyen bagajımız mevcut. Bagajımız 360 küsür litre. Hani bir aileye göre küçük olabilir ama amacına hizmet etmek için hatchback bir arabaya göre oldukça normal bir bagaj. Buralarımızda gene sert plastik kullanılmış. Burada kapatıyorsunuz.
Megane'ın arka tasarımı da böyle. Geri görüş kameramız, park sensörümüz, touch krom jantlarımız, 4 diskimiz. Buraların nikelaj kaplı böyle güzel gelmesi arabaya gerçekten güzel gösteriyor. İç tasarımında normal Megane'lara göre ekran olması falan gerçekten güzel. Şimdi arabanın tasarımını bitirdik. Biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Arabamız 1.2 litrelik turbo benzinli Renault'un yeni 1.3 TC'lerindeki motorun yalnızca 0.1 milim küçülmüş hali. <laughs> Bir 0.1 milim, 1.2 litrelik bu benzinli motora sahip olan Megane 4 aracımız 0-100 değeri 10 saniyelerle herkes kaldırabiliyor. Hani 12-18 falan yapabilenler de var açıkçası. Gelin aracın içinden devam edeyim ben size anlatmaya. İçerisi biraz soğuk. Arabamız dediğim gibi 130 beygir. Kasasına göre oldukça hani böyle 0-100 değerleri sanki 8-9 saniyelimsi gibi bir şey his andırıyor yani. Çünkü 130 beygir gerçekten 1.2 litrelik turbo benzinli bir arabaya göre oldukça yüksek bir beygir. Lakin çok da iyi bir hani hızlanmaları yokuşta falan yok arkadaşlar. Ama gene şehir içinde falan seriliği 1.2 litrelik bir motora göre oldukça iyi. Gerçekten hani 0-100 değeri falan şehir içinde asla sizi üzmez. Hani dediğim gibi biraz hacmi küçük olduğu için ve hani uzun yolda bir tek sanki bir tık yokuşlarda sizi üzebilir arkadaşlar. Ama bunu da istiyorsanız zaten 1.5 dizelini alabilirsiniz. Ama 1.5 dizelinden hani şehir içi trafikte falan gerçekten dizel sesinden durulmuyor. Ama lakin bunun hani hiçbir kabine falan ses gelmiyor motorda. Bir de benzinli araba zaten her zaman daha konforludur dizelden. Hani tabii ki o yeni arabalarda bu kavram yıkıldı ama eski arabalarda herkes benzinliyi seçerdi bu sessizliği için. Yakıt tüketimine gelecek olursak şehir içi sakin kullanımda 6-6,5 litrelerde geziyor arabamız. Biraz agresif kullandığımızda 7-8 litreleri görebiliyoruz. Uzun yolda ise 5 litre bandında geziyor diyeyim ben size. Ama hani dörtlü şeylere düşmüyor açıkçası. Hani 5'e de biraz zor düşüyor. Hani sakin kullanmanız lazım baya. Arabamız 6 ileri manuel şanzımana sahip. Otomatik olsa belki biraz daha fazla yakardı. Biz devir saatini falan araladığımız için hani manuel kullanım her zaman biraz yakıt tüketimini daha aşağı çeker. Bunu siz de biliyorsunuzdur. Otomatik araba bir tık da olsa her zaman fazla yakar arkadaşlar. Hani belki uzun yolda bile 5'i göremeyebilirsiniz otomatik şanzımana <laughs> sahipseniz. Ama hani gerçekten performans falan 1-2 arabaya göre oldukça iyi. 130 beygiri hani belki size hissettirmiyor olabilir ama hani şehir içinde ara hızlanmaları falan oldukça yeterli arkadaşlar. Tabii ki uzun yolda da zaten biraz hacim devreye giriyor. Hacmi küçük olduğu için 230'lu hızlara gelemiyor maalesef. Ama hani dediğim gibi bunun da istiyorsanız 1.3 TC'sini de alabilirsiniz. Ufak motor, hani hacmi küçük, beygiri yüksek, 3 silindirli bir motor. Çok basarsanız da silindirlere daha çok şey yaptığı için daha fazla yakıt yakmaya başlıyor. 4 silindirli olsaydı belki daha az yakabilirdi. Bu sefer de fiyatları pahalı olurdu motorun gelişmesi için. Dediğim gibi bu şekil. Megane'ın konforuna gelecek olursak süspansiyonları bir tık sert arkadaşlar. Hani şehir içi kullanımda tümseklerde, kasislerde falan hani bir kasisten geçtiğinizde oldukça anlayabiliyorsunuz ve de açıkçası biraz rahatsız ediyor sizi. Hani bunun da belki daha iyi olsaydı Megane gerçekten daha da güzel bir araba haline gelebilirdi. Ama C segmenti bir arabaya göre oldukça hani yeterli diyeyim ben size.
Süspansiyonları. Ama bir tık daha sert değil de bir tık daha yumuşak olsaydı gerçekten arabanın konforu daha da güzel olabilirdi. İç tasarımı, dış tasarımı oldukça güzel. Dediğim gibi dış tasarımı arkadan Megane 3 Coupe'ye benziyor. Önden de Megane 4 Sedan'la hiçbir farkı yok arkadaşlar arabanın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım detaylı anlatım yapabilmişimdir. Hangi arabaları incelememi isterseniz yorumlarda yazın. Görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.